Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kat kat börek tadında çok lezzetli bir açma tarifi vereceğim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçerek keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle işimize hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Bunun için toplamda 5 su bardağı kadar unu uygun bir yoğurma kabının içerisine alıp ardından orta kısmına bir çukur açarak üzerine 1 su bardağı ılık süt, yarım yemek kaşığı kadar toz şeker, yarım tatlı kaşığı kadar instant maya ilavesi yaparak önce güzelce karıştırıp birkaç dakika mayamızın aktif olmasını bekleyelim. Ardından 2 adet yumurta ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilavesi yaparak hamurumuzu karıştırılmayacak kıvama gelinceye kadar karıştıralım. Hamurumuzu biraz toparladıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edip elimizle yoğurmaya devam edelim. Bir taraftan yoğurmaya devam ederken diğer taraftan azar azar ılık süt veya su ilavesi yapabilirsiniz. Ta ki hamurumuz kıvamını yakalayıncaya kadar. Ben toplamda ilk aşamada 1 su bardağı, ikinci aşamada da ikinci su bardağı olacak şekilde 2 su bardağı kadar süt kullanmış oldum. Kullandığınız yumurtanın boyutuna, unun cinsine, kalitesine göre bile miktarda değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde davranmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve en az 6-7 dakika boyunca güzel bir kıvam aldırıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Şimdi hazır olan hamurumuzu bir hamur kartı yardımıyla eşit boyutlarda kesip hazırlayalım. Bu arada hamurumuz kulak memesi kıvamında ve ele yapışmayan cinste olması lazım. Ortalama bir yumurta büyüklüğünde toplamda 18 adet kadar beze hazırladım. Şimdi yağımızı hazırlayalım. 100 gram kadar tereyağını tuzsuz olması şartıyla erittim. Ardından üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıp karıştırdım. Bu şekilde yağ kullanacağım ama sadece hamurları dinlendirmek amaçlı kullanıyoruz. Ardından geriye kalan yağın tamamını farklı yemek ve börek tariflerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hatta yağ da dinlenmiş olmasına rağmen diğer açmalara nazaran çok daha az yağlı bir hamur oldu. Gönül rahatlığıyla tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Hamurlarımızı borcamın içerisine almadan önce içerisini güzelce yağladık. Ardından üzerlerini her tarafını ıslatacak şekilde yağ ile güzelce yağlayalım.
Daha sonrasında hamurlarımızın birbirine yapışmaması için bu çok önemli. Her taraflarını güzelce yağladıktan sonra geriye kalan yağın tamamını da üzerine gezdirdim. Dibindeki ayranını eklemezseniz daha iyi olur. Bu arada özellikle çokça fazla kez sorulduğu için belirtmek istiyorum. Tabii ki de tereyağı yerine margarin kullanılabilir. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Hamurlarımızı hazırladıktan sonra üzerlerini bir poşet veya streçle hava almayacak şekilde güzelce kapatalım. Ardından bir bezle örtüp yarım saat kadar oda sıcaklığında dinlendirelim. Amacımız mayalanması değil. Zaten çok az miktarda maya kullandık ama yine de gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıp mayalandılar. Sadece hamurumuzun dinlenmiş olması da yeterli olacaktır. Ardından üzerini açtıktan sonra hamurlar üstte kalıp kurumamaları için üstünden bu şekilde bastırarak yağın içerisinde saklamaya dikkat edelim. Eğer bu şekilde yapmazsanız da üzerini açtıktan sonra tekrar kapatmanızı tavsiye ediyorum. Ve hamurlarımız hazır olduktan sonra tezgahımızın üzerine alıp elimizle genişletelim. Boşnak böreği hamurlarında olduğu gibi, yani ince açılan, sadece un, su ve tuz ile yapılan hamurlarda olduğu gibi elinizle havalandırarak açamazsınız. Hızlı bir şekilde yırtılabilir. Hamur çok daha kövrek olduğu için o yüzden yavaş yavaş elimizle biraz genişleterek açalım. Bu aşamalarda da hiç fazlasıyla yağ kullanmadım gördüğünüz gibi, ama tabii açamazsanız fazlaca yağ kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Açabildiğimiz kadar açtıktan sonra üzerine peynir yerleştirelim. Herhangi bir iç harcı kullanabilirsiniz. Ben beyaz peynir ile lor peynirini karıştırdım. O şekilde kullandım. Ardından hamurumuzu rulo haline getirelim. Hazırladığımız ruloyu tekrardan bu şekilde kıvırarak rulo yapalım ve hazır ettikten sonra yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsimizin içerisine alıp geriye kalan hamurlara da aynı işlemleri uygulamaya devam edelim. Bu arada videomu eğer buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ve tarifimizle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz veya öneriniz olursa yine onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize ayrı ayrılıkta çok çok teşekkür ediyorum.
Ve bir tepsi dolduracak kadar açmalarımı hazırladım. İkinci tepsiyi de hazırlayıp kenara koydum. Geriye kalan yağı da bu şekilde bir bardağa aldım ki geriye kalan yağ miktarını özellikle göresiniz. Artan yağ dilediğiniz yemek ve börek tariflerinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hamurumuzu en az yarım saat kadar oda sıcaklığında dinlendirdikten sonra üzerlerine yumurta sarısı ve süt karışımını fırça yardımıyla sürelim. Eğer üzerlerinin daha çıtır ve böreksi bir görünümde olmasını isterseniz üzerine sadece artan yağdan sürüp o şekilde de fırınlayabilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış. Oğlum özellikle benden açma istediği için bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Ve son olarak fırına vermeden önce üzerlerine birazcık çörek otu ve susam karışımını serpiştiriyorum. Şimdi hazır olan hamurlarımızı önceden ısıtılmış 180 derece fırında altı ve üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Ardından fırından çıkartıp dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bu arada dilerseniz hamuru yumurta sürmeden önceki aşamaya kadar hazırlayıp buzdolabında bir gece kadar üzeri streçle kapalı bir şekilde dinlendirip ertesi günde fırına verebilirsiniz. Sizler için daha da pratik bir yöntem olacaktır. Gördüğünüz gibi çok güzel kat kat yumuşacık ve oldukça lezzetli oldular. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğeni bırakıp yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videolu tariflerimde tekrardan benimle görüşmek isterseniz kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.